Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlere daha önceleri bir istekte bulunmuştu arkadaşımızın biri ve içimden geldi. Bu yağmurlu günde, bozuk günde sizlere bir şarkı seslendireceğim. Parçanın adı Gündüzüm Seninle, Gecem Seninle. Buyurun başlayalım isterseniz. Gündüzüm seninle, gecem seninle, beyhude geçti bu ömrüm, derdinle. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Sevgilim, saçların zannetme solmaz. Dünyada sevenler bahtiyar olmaz. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Arkadaşlar, hepinize sağlık, mutluluk dolu güzel günler diliyorum. Hayat gönlünüzce olsun istiyorum. Kendinize iyi bakın. Her zaman dediğim gibi hoşça kalın, dostça kalın.